Geçmiş, gelecek. Yok geçmişten gelmiş. Yok atadan aldım, babadan aldım, halamdan aldım, teyzemden aldım. Hayır, hiçbir yerden almadım. Benim geçmiş dediğim gece zaten. Gündüz dediğim de şu an. Yani geleceğim de yarın işte. Bir günde bütün gelecek şekilleniyor. Böcek. Ha, geziyor burada minicik bir böcek. Ay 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 yok geçmişte kim demiş de bize korkulu olarak da kötü demiş de tiksindirici demiş de. Hayır, hiç kimseyi de suçlamıyorum. Hiç eskiyi de zan altında bırakmıyorum. Geçmişimi de zan altında bırakmıyorum. Onlara da yansıtma yapmıyorum. Yükleme yapmıyorum. Hepsini Rabbim şu anda yaratıyorsa nasıl geçmişte çocukluğumda böyle bir şey olmuş olabilir ki? Rabbim bir anda yaratıyor ama onun bir an yarattığını şöyle dünya düzlemine geldiği zaman böyle yavaş yavaş yıllar almış oluyor. O zaman da biz diyoruz ki aa işte eskiden gelmiş, babamdan gelmiş, halamdan gelmiş. Kimseden gelmemiş arkadaşım ya. Rabbim öyle yaratıyor. Yaratım bu ya. Hani bana dedi ya ben uyandırırken, bütün acıları ben çekmişken, isyan ederken, nerede bu Allah, nerede bu millet derken, yani bu devlet bu millet derler yani. Nerede bu devlet, nerede bu millet derler. Onun gibi ben nerede bu Allah derken, isyanlarımı ederken hani geldi beni uyandırdı ya, dedi ya sen acı çekmedin, sana kimse kötülük yapmadı, sana kimse nankörlük yapmadı, hepsini sen kendine yaptın dedi ya bana. Yani sen egon olarak sen egoya zulmettin. Ben de sana onun rüyasını gösterdim dedi ya hani. Ben de sorduğumda o zaman ben niye bu kadar acı çektim dediğimde yaratım öyle dedi geçti koskoca Allah, hoş ananı siktim diyecek hali yok. <laughs> Koskoca Allah dedi ki yaratım öyle. Yaratım böyle dedi geçti kenara. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hadi yapabileceksin bir şey yap. Elinde varsa. Sadece benim gibi bazen böyle öfkeli gibi konuşabiliyorsun. Konuşabilirsin. Konuşabilirsin dediğin zaman <clears throat> yine kendin bir şey yapıyorsun. Hayır, kendinden hiçbir şey yok Rabbim ya. Arkadaşlar. Arkadaşım yani kendime diyorum bu videoyu. Kendimden kendime bu arada. Hiç kimseye bir şey demiyorum, kendime diyorum. Rabbim her şeyi yaratıyor. Yaratıyor, sonra da biz diyoruz ki yok canım Rabbim yaratıyor tamam iyi hoş da işte cüzi irade ver, seçme hakkı bana vermiş, şuna vermiş. Ya geç ayakla geç bunları am babam. Geç bunları bir kalemde derler ya işte o şarkıda bunu devamlı yazmıştır mutlaka.
Geçin bunları ya. Bak tost yapıyorum, karnım acıktı. Ay benim karnım acıksın da birazdan tost yiyeyim demedim vallahi. Kendi kendine acıktı. Sonra aklıma da tost getirdi. Tost yapıyorum. Ama yapan eden ben olduğum için yaptırıyor, getiriyor, götürüyor diye konuşurken absürt olacağı için yaşamın tam da içine böyle yaptırıyor, ediyor, yaparken de yapıyor. Konuşmadan yapıyorsun. Bak gidiyorsun. Hareket ediyorsun. Bitti. Yazıyor, sen oynuyorsun. Bunu konuşacak bir şey, bunu konuşacak biri olduğunda, hani merak edildiğinde tekrar yaratıyor ve kendi kendine soru soruyorsun yani. Rabbim yaratıyor da yine ben. Ben yaratıyorum, biz yaratıyorum ayaklarına girmeyin bu arada şeylerine, heveslerine girmeyin. Rabbim sana yaratıyor. Yani çünkü seni yaratıyor. Sonra merak edeceksin diye bir de merakını giderecek olaylar yaratıyor tekrar. Ya da ders alacak olaylar yaratıyor işte. Her ne derseniz siz. Bacım her ne dersen ben. Benden bana. Benden bana. Bak benden bana. Bene, ene. Karnın acıkıyor, yemek yiyorsun. Sonra çişin geliyor, kakan geliyor. Tuvalete gidiyorsun. Sonra geliyorsun diyorsun ki işte şunu ben yapıyorum, bunu Rabbim yapıyor, bunu şu yapıyor. Hayır ya, ayırma. Yani yarısını o yapıyor, yarısını o mu yapıyor? Hayır. Hepsini o yapıyor. Hepsini o yaptığı için bizim o idraka, o hıza akıl tarafımız gelemediği için, daha ya da bilincimiz o hıza yetişemediği için algılayamıyor işte. Diyor ki bir şey konuşurken veya ne bileyim işte birine bir hakarette bulunacağı zaman ben dur burada ne diyecektim, burada demeyeyim mi, Allah'ın gücüne gider mi, yok yaparsam benim haneme yine negatif mi yazılır falan düşünüyor ya. <laughs> Düşünen tarafı da şey yavrum benim ya. Ay çocuk tarafı. Düşünme yavrum, sen çocuksun, senin elinden gelen bir şey yok ki. Allah baba hepsini hallediyor.